saldırıları ve terörle mücadele konusu hakkında neler söylemek istersiniz? Evet. Öncelikle herkese merhaba. Hayırlı sabahlar diliyorum. Ee, aile destek hizmetleri aslında bir e, e, kamu politikalarında paradigma değişimi yaklaşık e, 10 yıldır üzerinde çalıştığımız 2008'de 5. Aile Şurası'nda da ele almıştık aile destek hizmetleri e, temasında. Aynı zamanda e, 11 bölgede çalıştaylar düzenledik 2011 yılında. O çalıştaylar neticesinde ortaya çıkmış bir politikadır. E Şöyle ki sadece sosyal politikalarda değil tüm sistemlerde böyle bir değişime doğru gidiliyor zaten. Bireysel taleplerin ihtiyaç olan sahiplerin hizmete kolay ulaşmasını sağlayan köprü işlemler bunlar. Hatırlarsınız bundan 15-20 yıl önce bankacılık hizmetlerini bir düşünün. Ee, herkesin talep ettiği ve yoğunlaştığı ama bugün hangi şubeye giderseniz gidin bir sakinlik görürsünüz. Sanki işlemler azalmış gibi. Oysa öyle değildir. Sadece taleplerin kolaylıkla sunulduğu birey mesela müşteri temsilcileri vardır. Çok rahatlıkla sürdü. İşte biz de aslında bu mantıkla yola çıkarak her ailenin bir temsilcisi olması gerektiğini inandık. Ve özellikle koruma önleme bizim sahada şöyle bir sorun vardır. Eğer travma yaşandığında gittiğinizde istediğiniz kadar çözmeye çalışın. Çözersiniz belki ama bir cam kırılmıştır. Yapıştırdığınızda izi kalır. Önemli olan testi kırılmadan önce... Kırılmamasını sağlamaktır. İşte bu ASTEP aynı zamanda bunu da sağlayan bir sistem. Dolayısıyla e, ailenin e, yaşayacağı, hatta evlenmeden önce bile bazen aday seçiminde bile bazı ipuçlarını değerlendirebilirler. Dolayısıyla bu anlamda e, ailelere rehberlik etmek, yönlendirmek, gerektiğinde müdahale etmek, gerektiğinde daha olay e, oluşmadan e, önlemek e, bu anlamda ASTEP'in temel işlevlerindendir diyebiliriz. Bu e, tabii e, şimdi ASTEP'le ilgili özellikle bana da Twitter'dan çok mesaj geliyor. E, i̇şte ne zaman almaya başlayacaksınız şeklinde. 1500 kişilik bir kadromuz şu an hazır. İşleme de geçtik. E, Türkiye genelinde 7000 personeli ihtiyacımız var ama ...adım adım gideceğiz. Önce pilot... ...bölgelerden başlayıp... ...zaten iki pilot bölgesi bitti. Temelde altı bölgede başlatıldı. Şimdi onu... ...on dört... ...yani bölge. ilde... ...başlatıp ondan sonra da... ...devam edeceğiz. Hızla gidiyor. Önemsiyorum bu projeyi. Çünkü hem... ...61. hem 62. ve... 64. hükümette zaten biz şu an yapıyoruz. Hükümette de yer alacaktır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla sürecin devamı konusunda da çalışıyoruz.